Merhabalar sevgili hayvansever dostlarımız. Bu videomuzda sizlere tamamen ücretsiz bir şekilde PetJoo uygulamamızı kullanarak sahipli ya da sahipsiz can dostlarımıza nasıl yardımcı olabilirsiniz onu açıklamaya çalışacağım. Öncelikle bütün sosyal medya hesaplarımıza tek tıkla ulaşabilmeniz için bir bağlantı linki oluşturduk. Bu linke tıklayarak veya broşürlerimizde ya da kartvizitlerimizde görmüş olduğunuz QR kodunu okutarak kolayca bütün hesaplarımıza ulaşabilirsiniz. Örneğin Instagram hesabımızın açıklamasından bu oluşturmuş olduğumuz linke tıkladığımız zaman ilk olarak App Store butonunu görüyoruz. Eğer iPhone marka bir telefon kullanıyorsanız model gözetmeksizin bu linke tıklayarak hızlıca uygulamamızı telefonunuza indirebilirsiniz. Eğer Android destekli bir işletim sistemi kullanıyorsanız da ikinci butonumuz olan Play Store butonuna tıklayarak telefonunuza kolaylıkla indirebilirsiniz. Bir yandan uygulamamız telefonumuza yüklenirken diğer butonlarımıza da isterseniz hızlıca bir göz atalım. Diğer butonlarımıza tıklayarak tüm sosyal medya hesaplarımızı inceleyebilir ve bu hesaplarımızdan ya da WhatsApp hesabımızdan uygulamamızla alakalı karşılaştığınız sorunlarınızı, görüşlerinizi veya önerilerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Siz değerli hayvansever dostlarımıza mümkün olan en kısa sürede uygulamamızda görevli olan arkadaşlarımız muhakkak geri dönüş yapacaktır. YouTube butonumuza tıklayarak can dostlarımız adına yaptığımız etkinliklerimizin videolarını görebildiğiniz gibi her ay yenilenen dinamik uygulamamızla ilgili de yeniliklerimizi açıkladığımız videolarımıza da ulaşabilirsiniz. Hayvanseverler olarak hangimiz eğlenceli ve komik can dostlarımızın videolarını izlemekten keyif almayız ki? Sıradaki butonumuza tıklayarak PetJoo ailesi olarak paylaştığımız sokak canlarımızın ya da sizin can dostlarınızın bizlere gönderdiği bu tarz videoları paylaştığımız TikTok hesabımıza ulaşıp keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Biz diğer butonlarımızı keşfederken uygulamamız da sanırım telefonlarımıza yüklenmiş olacaktır. Şimdi dilerseniz birlikte uygulamamıza bir göz atalım. Gördüğünüz üzere uygulamamızın açılış ekranında giriş yap, kayıt ol ya da giriş yapmadan devam et butonları karşımıza çıkıyor. Giriş yapmadan devam et butonuna tıklarsak eğer gördüğünüz gibi var olan tüm ilanları görebilir, ilan sahipleri ile uygulamamız içerisinden mesajlaşarak ya da ilan sahibinin ilanına girdiği numaradan arayarak iletişime geçebiliriz.
En sol altta yer alan klasör simgesi içerisindeki ok olan butona tıklayıp kendi oluşturduğumuz ilanlarımızı takip ettiğimiz sayfaya gelirsek, gördüğünüz gibi kendimiz ilan oluşturup ilanlarımızın takiplerini yapabilmemiz için giriş yapmamız gerekiyor. Giriş yap butonuna tıkladığımızda bizden giriş yapabilmemiz için daha önceden uygulamamıza kayıt olurken tanıttığınız mail adresinizi ve uygulamamıza kayıt olurken oluşturduğunuz uygulama içi şifrenizi sizden girmenizi istiyor. Eğer daha önceden uygulamamıza kayıt olmamışsanız aktif olarak kullandığınız mail adresinizi ve bu mail adresinizin şifresini bu giriş yap ekranına girmeniz doğal olarak hata verecektir. Giriş yap butonunun altında yer alan hesabın yok mu? Kayıt ol yazısına tıklayarak hızlı ve kolayca kayıt olabilirsiniz. Bu aşamada aktif olarak kullandığınız mail hesabınızı buraya yazmanız çok önemlidir. Çünkü kayıt işlemlerinizi tamamladıktan sonra belirlediğiniz şifrenizi unutursanız birçok canımızın ilanlarını girdiğiniz hesabınıza yeniden erişim sağlayamazsınız. Fakat aktif olarak kullandığınız mail adresinizi girerseniz eğer, giriş sayfasına yer alan şifremi unuttum butonuna tıklayarak anında sistemimize girmiş bulunduğunuz mail adresinize yeni bir şifre gönderebilirsiniz. Bu kısmı siz değerli hayvansever dostlarımıza daha net bir şekilde açıklayabilmek adına örnek olarak gösterdiğim için tek kullanımlık rastgele bir mail adresi kullanarak dolduruyorum. Adınızı, soyadınızı ve telefon numaranızı vereceğiniz ilanlarda güven oluşturması açısından doğru girmeniz çok önemlidir. O yüzden bu alanlara kendi adımı, soyadımı ve şirketimizin resmi telefon numarasını girerek devam ediyorum. Şifrenizi kolay ulaşılabilir bir şifre yapmamanızda fayda vardır. Ben örnek olarak oluşturduğum bu sanal profili zaten sileceğim için şifremi 1, 2, 3, 4, 5, 6 yaparak kayıt ol butonuna tıklayıp devam ediyorum. Gördüğünüz gibi oluşturduğum bu profilin kaydı başarılı onaylandı ve ana ekrana sisteme giriş yapmış olarak geri geldik. En altta yer alan ortadaki butonun içi gördüğünüz gibi şu an sarı gözüküyor ve en üstte yazdığı gibi ilanlar sayfasındayız. Bu sayfamızda yurt içinde ve yurt dışında uygulamamıza girilmiş tüm canlarımızın bütün ilanlarını görebilirsiniz. Eğer bu ilanlardan herhangi birine ya da istediğiniz ilana tıklarsanız burada görmüş olduğunuz gibi ilanda verilen canımızın öncelikle resmiyle karşılaşıyoruz. Resme tıklayarak büyütebilir ve sağdan sola parmağınızı kaydırarak bu canımızın diğer resmini de görebilirsiniz.
En sol üstte yer alan geri okuna tıklayarak bu ilanı verilmiş olan canımızın bilgilerini incelemeye devam edelim. Resmin hemen altına baktığımızda ilanı yükleyen can dostumuzun girmiş olduğu bu canımızla ilgili başlığı görüyoruz. Hemen yanında da verilen ilanın durumuna göre değişen renklerle oluşturulmuş çerçeve içerisindeki yazan yazıyı okuyarak bu canımızın durumu ile ilgili bilgi sahibi olabiliriz. Biraz daha aşağıya bakarsak eğer bu canımızın ilanını açan can dostumuzun adını ve soyadını görmekteyiz. Bir canımızı emanet edeceğiniz için bu ad soyadı sosyal medya mecralarından ve Google gibi büyük arama motorlarından araştırmanızı tavsiye ederiz. İsmin hemen altında yer alan tür, cinsiyet, ırk ve yaş gibi bilgileri inceleyip kendi isteğiniz ve koşullarınıza göre değerlendirmeniz önemlidir. Bu bilgilerin altında gördüğünüz gibi canımızla ilgili ekstra bilgiler yer almaktadır. Bu bilgileri de hassasiyetle okuduktan sonra bu canımızın nerede olduğunu yol tarifi al butonuna tıklayarak görebiliriz. Yol tarifi butonunun hemen yanında var olan telefon simgesine tıklarsak da gördüğünüz gibi bu canımızla ilgilenen hayvansever dostumuzun numarasına tek tıkla ulaşabiliriz. Arayarak telefondan daha detaylı bilgiler edinip bu canımıza misal yuva olmak istiyorsanız kendinizin ne kadar bu canımıza layık olduğunuzu sahiplendirmek isteyen şahsa kanıtlayabilirsiniz. Ya da hemen telefon simgesinin bir yanında bulunan uygulama içi mesajlaşma seçeneğimizden mesajlaşarak da iletişim sağlayabilirsiniz. İlanı veren bir başka hayvansever dostumuzun vermiş olduğu ilanı bütün sisteme yüklenen ilanlar arasından tek tek gezmek yerine en üstte yer alan ilan ara butonuna tıklarsak eğer ilan başlığını bildiğimiz can dostumuzun ilanına başlığını buraya yazarak ulaşabildiğimiz gibi ilan ara butonuna tıkladıktan sonra sağ altta karşımıza çıkan huni simgesine tıklayarak da size ve maddi manevi durumlarınıza en iyi uyum sağlayabilecek olan canlarımızı durum, tür, cinsiyet ve boyut olarak kriterlerimizi belirleyip uygula butonuna tıkladığımızda kolayca görebiliriz. Örnek olarak tür seçeneğinden kediyi tıklayıp uygula dediğimde uygulamamızın ilanlar havuzunda mevcut olan sadece kedi ilanlarını gördüğünüz gibi karşımıza çıkartacaktır. Ekranınızın en alt sol köşesine yer alan butona tıklayarak önceden kendi vermiş olduğunuz ilanlarınızı görebildiğiniz gibi sağ altta yer alan artı işaretine basarak ilk ilanınızı da oluşturabilirsiniz.
Bu konuda uygulamamızdan hiçbir ilan verme limiti olmadığı gibi ne kadar çok ilan verirseniz o kadar çok canımıza faydanız olmuş olur ve bu yüzden canlarımız adına sizlere çok teşekkür ederiz. Haydi artıya basarak birlikte bir ilan verelim. Siz hayvansever dostlarıma göstermek açısından oluşturduğum bu profili sildiğimde vermiş olduğum ilanlarımın da silineceğini bildiğim için aslında sahiplendirme amacım olmayan şiddet mağduru olarak sahiplendiğim kızım için bir ilan açıyorum. Başlık kısmına varsa ilan açmak istediğiniz canımızın adını yazarak başlayabilirsiniz. Saygı ve rahmetle adını andığımız atamızın sahiplendiği ilk köpeğinin adı Fox'tur. Bu zihniyette ilk sahiplendiğim köpeğimin adını Fox koymak istemiştim hep. Ama şansıma beni kendine aşık eden ilk sahiplendiğim bu şiddet mağduru canımız dişiydi. Ben de adını Foxy koydum. Bu yüzden bu alana Foxy yuva gibi bir başlık yazabilirsiniz. Açıklama kısmına gelirsek, can dostumuzun kısırlık durumu, aşılarının karneye işlenmek suretiyle düzenli yapıldığı, tuvalet eğitimi olduğu ve insanlara ya da diğer canlılara karşı tutumu gibi bilgilerini yazarak doldurabilirsiniz. Telefon numarası kısmına gelirsek sistemimiz doğal olarak kaydetmiş olduğunuz telefon numarasını otomatikman yazacaktır. Fakat bu ilanı girdiğiniz canınızın başka bir numaradan daha kolayca ulaşılabilir bir durumu olabilir. Böyle bir durumda yazılı olan telefon numarasını silip istediğiniz başka bir numarayı da yazabilirsiniz. Kızım 4,5 yaşında, o yüzden buraya 5 yazalım. Durumu ile ilgili gördüğünüz gibi ilan açmak istediğiniz canımız acil bir durumda da olabilir. Kayıp ya da kaybolmuş olduğunu düşündüğünüz, örneğin tasmalı bir can da olabilir. Yavru da olabilir, engelsiz de olabilir. Bu canımıza geçici yuva da arıyor olabilirsiniz. Ya da süt annelik için anne ya da yavru da arıyor olabilirsiniz. Kısacası canlarımızla ilgili tüm ilanlarınızı durumunu belirterek uygulamamız üzerinden verebilirsiniz. Örnek olarak kızıma kalıcı bir yuva arıyorum diyelim. Tür sekmesine gelirsek, köpeğiyle, kedisiyle, kuş türleriyle, akvaryum türleriyle ya da kemirgen türleriyle hepsinin bizim canlarımız olduğu düşüncesiyle uygulamamızda hepsine yer verdik. Ben ilanını vermek istediğim canımızın türü köpek olduğu için köpek olarak seçtikten sonra cinsiyetini dişi olarak seçip devam ediyorum. Kızım Maltese Terrier miymiş neymiş? Bir de bunlara numara vermişler. 1 numara, 2 numara vesaire. Bizim için can candır ve bu canın cinsi olamaz. Ama canlarımızın boyutlarını da bilmemizde hem bizim hem de bu canımızın mutluluğu için yarar vardır. Misal kızım küçük ebatlarda olmasaydı öğrenci halimle 1+1 evde kalırken koskoca bir canımıza küçücük 40 metrekare evimde bakmaya çalışamazdım. Bu o cana da yazıktır, size de bence.
Sonraki butonumuza tıkladığımızda gördüğünüz gibi eğer uygulamamıza konumunuzu kullanabilmesi için izin verdiyseniz direkt sizin bu ilanınızı verirkenki konumuzu gösterir. Tavsiye olarak konumunuza en yakın merkezi bölgelere girmenizde fayda vardır bence. Hem buluşmak kolay olabilir hem de evinizin adresini başkalarıyla paylaşmamış olursunuz. Bana en yakın, en merkezi olarak 9 Eylül Üniversitesi Tınaztepe yerleşkesini seçiyorum. Zaten uygulama içerisindeki diğer aktif ilanlarımı da bu adresin konumunu vererek seçmiştim. Belki görmüşsünüzdür. 5 yıl boyunca 9 Eylül Üniversitesi Hayvan Dostları Topluluğu'na başkanlık yaptıktan sonra kampüslerimizdeki canlarımızı sahiplendirmeye öncelik verdim ve vermeye de devam ediyorum da diyebiliriz. Belirlediğiniz konumu seçtikten sonra konumu seç butonuna tıklıyoruz ve karşımıza ilanı vermek istediğimiz canımızın resmini yükleyeceğimiz bir sayfa çıkıyor. Fotoğraf makinesi simgesine tıklayıp küçük kızımın bir resmini seçiyorum. İkinci bir resim daha yüklemek için de aynı şekilde yüklediğimiz resmin yanında bulunan fotoğraf makinesine tıklayarak bir resim daha seçiyorum ve gördüğünüz gibi ilanımız başarıyla kaydedilmiş oluyor. Bu ilanımı en alt ortadaki simgede yer alan ilanlar, yani tüm ilanlarda görebilmem için ekrana parmağımla basılı tutup aşağıya doğru kaydırarak ilanlar sekmesini güncelliyorum. Gördüğünüz gibi ilanım ilk sırada göründü. Tekrardan en alt solda yer alan ilanlarım simgesine tıklayarak vermiş olduğunuz ilanınızı görebilir ve vermiş olduğunuz ilandaki bütün bilgileri düzeltebilirsiniz. Düzeltmek istediğiniz ilanınıza tıkladıktan sonra en altta görünen sahiplendirildi olarak işaretle butonun yanında bir kalem butonu daha var. Bu butona tıklarsanız eğer gördüğünüz gibi canımızın bilgileri ilana verildiğiniz sırayla gidiyor olacaktır. Bu sırayı takip ederek istediğiniz bilgiyi değiştirebilirsiniz ve sonraki diyerek ilanınız düzeltilmiş olarak başarıyla sisteme kayıt oldu yazısını gördükten sonra ana sayfaya dön butonuna tıklayarak düzeltilmiş halde görebilirsiniz. Tabii ki tekrardan aşağıya kaydırarak gördüğünüz ilanlar sayfanızı güncellemeniz gerekir. Bu arada ilanını vermiş olduğunuz canımızı sahiplendirmeden önce sahiplendirildi butonuna tıklayıp koyduğumuz sahiplendirme sözleşmemizi çıktı alıp sahiplenmiş olan hayvan dostuna imzalatarak yasalar önünde de hem kendinizi hem de sahiplendirdiğiniz canımızın haklarını güvenceye alabilirsiniz. Ayrıca tüm ilanları gezerken satılık bir hayvan olduğunu ya da bir hayvansevere yakışmayacak bir şekilde verilen bir ilanı gördüğünüzde bu ilanı sağ üstte bulunan 3 nokta butonunda yer alan bildir yazısına tıklayıp kaldırtabilirsiniz.
Bildir yazısının hemen altında yer alan paylaş yazısına da tıklayarak telefonunuzda mevcut olan sosyal medya uygulamaları dahil tüm uygulamalardan da paylaşarak canımızın şansını arttırabilirsiniz. Son olarak sağ alt köşede mevcut olan butonumuza da tıklayarak bu sayfamızda siz değerli hayvan dostlarımıza açıklamak isterim. Görmüş olduğunuz üzere önce yuvarlak içerisine Save the Animals yazısı bulunan bir resim karşımıza çıkıyor. Bu resme tıklayarak kendi profil fotoğrafınızı gördüğünüz gibi telefonunuzdaki fotoğraflar arasından seçerek oluşturabilirsiniz. Hemen altındaki profil butonuna basarak da ad, soyad ve telefon bilgilerinizi değiştirebilir, güncelleyebilirsiniz. Ben değiştirmeyip devam ederek son butonumuz olan ayarlara tıklıyorum. Gördüğünüz gibi uygulamamızın bizlere sunduğu şimdilik 3 tane dil seçeneği mevcuttur. Seçtiğiniz dile göre uygulamamız gördüğünüz üzere kendi dilini otomatikman bu dile adapte edecektir. Dil seçeneklerimizin altında bulunan yasal metinlerimize de bir göz atabilirsiniz. En son olarak da sağ üstte kırmızı ile boyanmış bir insan figürü görmekteyiz. Bu butona tıkladığınız takdirde oluşturmuş olduğunuz hesabın tüm mesaj, ilan bilgileri ya da kişisel bilgiler gibi uygulamamıza tanıttığınız verileri uygulamamız hafızasından silinir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım uygulamamız sayesinde birçok canımızın hayatına hep birlikte dokunabiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Bol patili günler dilerim.